Arkadaşlar böreğim çok güzel kızarıyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar size harika bir tarifle geldim. Lula yufka böreği. Çok güzel arkadaşlar. Çıtır çıtır. İnşallah sizler de yaparsınız. Sizler de denersiniz bu tarifi. Çok basit, on dakikada hemen yapabileceğiniz bir börek arkadaşlar. Çıtır çıtır gördüğünüz gibi. Yumuşacık. Hadi hep beraber yapılışına geçelim arkadaşlar. Sonuna kadar izleyelim. Lula yufka böreği. Merhabalar, hoş geldiniz YouTube ailem kanalıma. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi, emoji atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün size e, lezzetli mi lezzetli, pratik mi pratik, on dakikanızı alacak bir börek tarifiyle geldim arkadaşlar. E, malzemeleri sayayım. E, altı adet e, elimde taze yufkam var arkadaşlar. E, bir su bardağı maden suyum var. E, bir su bardağı yoğurdum var arkadaşlar. Bir su bardağı süt, bir adet yumurta, bir adet e, bir su bardağı sıvı yağ arkadaşlar. Yufkamı şöyle kenara alaraktan hemen malzemelerimizin karışımına başlayalım arkadaşlar. İlk önce sütümüzü bırakalım. Bir adet yumurtamızı kıralım. Evet arkadaşlar, yoğurtumuzu ilave ediyoruz. Sodamızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çırpıcı yardımıyla karışımları iyice karıştıralım arkadaşlar. Homojen haline gelene kadar karıştıralım.
Evet arkadaşlar, bu yeterince oldu. Şöyle bir kenara kaldıralım. Arkadaşlar bu arada peyniri e, unutmuşum. E, yarım kalıpta peynirimiz var. Hemen hemen bir kalıba denk geliyor arkadaşlar. Çatal yardımıyla iyice ezelim arkadaşlar. Lor haline getirene kadar. He, lor deyince e, siz e, lor da katabilirsiniz içine. E, maydanoz çok güzel oluyor arkadaşlar. Ama benim şu an elimde maydanozum yok. Evet arkadaşlar, şimdi e, tepsimiz, e, yufkamız tepsimize yapışmasın diye her tarafını yağlıyoruz arkadaşlar. Yağlı kağıt da oluyor aslında ama e, sıvı karışım olduğu için yağlı kağıt pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar. E, bu benim yapacağım börek e, iki çeşit oluyor arkadaşlar. Şimdi ben e, bir karışımı içine dökülüyor. Ben e, karışım e, sonradan dökeceğim arkadaşlar. Kat kat ayıracağım. Evet arkadaşlar, yufkam da gayet çok güzel, taze, günlük alındı. Evet arkadaşlar, şimdi yufkamın içine peynirimi ilave edeceğim arkadaşlar. Ee, bu arada elimle yapacağım arkadaşlar. Ellerim yıkanmış. Maydanoz çok yakışıyordu ama şu an maydanozum yok. Ee, dediğim gibi bunun içine karışım da dökülüyor arkadaşlar. Ama ben e, biraz e, karışım e, kesip de tepsiye düzerken e, akıyor arkadaşlar. Ben ona şey yapamıyorum. E, bu kaseyle yapmak istemedim. Evet, her tarafına yayalım peyniri arkadaşlar. Siz kaşarlı da yapabilirsiniz. Tulum peyniriyle de yapabilirsiniz.
Evet, üçüncü yufkamı serdim arkadaşlar. Dikkat. Evet, üçüncü yufkama da peynirimi döküyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, yufkamı lula yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar pardon, ben e, tekrardan neyse açayım diyecektim ama açmayacağım. E, kenarlarını bükmeyi unutmuşum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ortadan ikiye kesiyorum. Sizler nasıl isterseniz e, veya büyük veya küçük, ben büyük büyük yapacağım. Birazcık büyük arkadaşlar. Arkadaşlar böyle e, direkt tepsiye şu iki tanesi çok büyük olmuş arkadaşlar. İzninizle keseceğim. Aslında incesi daha makbul arkadaşlar. Benimki birazcık iri olmuş. Pardon, görükmüyor mu arkadaşlar? Bir dakika. Hemen tepsimi şöyle buraya yakına alayım. Sizin görebileceğiniz yere alayım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bu tarif benim yeğenimin tarifi arkadaşlar. Yeğenim Canan'a selam olsun. Benim yeğenim çok güzel börekler yapar, pastalar yapar. Ellerine sağlık. Bu yeğenimin tarifi arkadaşlar. Hiçbir yerden almadım. Ama o aldıysa bilmiyorum. Ben yeğenimin tarifini yapıyorum. Ee, ben gittikçe yapıyor bana bundan. Evet arkadaşlar, sıra sıra düzüyoruz itina ile.
Evet, şimdi diğer yufkalarıma geldi. Tekrardan katlarını ayırıyoruz arkadaşlar. Bir kenara. Acil misafiriniz mi gelecek? Hemen saniyeler içinde yaparsınız arkadaşlar. O kadar e, pratik. Bunun başka e, çeşitleri de var. Çeşitleri derken modelleri, pile, pilelisi var arkadaşlar. Kat kat olanı var. Var da var, çeşitleri çok. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci, ikinciyi yapıyorum. İkinci yufkamı da serdim. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü yufkamı seriyorum. Şimdi kalan peynirimi üçüncüye yediriyorum arkadaşlar. Maydanozum olmadığı için büyük bir eksiklik. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, demin unutmuştum. Şimdi hemen kenarını büküyorum. Rulo yapmaya başladım arkadaşlar. Kıvıra kıvıra sona kadar düreceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi kesmeye geldi arkadaşlar. Şimdi bunun iki çeşit modeli var ya arkadaşlar. E, kat kat bu karışımımızı e, sıvı halinde içine döküyorduk. E, böyle kesildiği zaman içinden o sıvılar akıyor. Ben onu önlemiş oldum şimdi arkadaşlar. Aslında e, bunun tarifi öyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi tepsimi tekrardan getiriyorum. Evet. Kesmiş olduğumuz yufkalarımızı kat kat rulo halinde ve döşüyoruz arkadaşlar. Açılmamasına dikkat edelim. Evet arkadaşlar. Kalanı da kesiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sona geldim. Sizleri biraz yakına getireyim. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğumuz sıvıyı e, tekrardan biraz daha karıştıralım. Kesmiş olduğumuz yufkalarımızın üstüne ilave edelim arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten belki siz de yapıyordursunuz ama e, böyle biraz daha e, pratik ve e, akmasını önlüyorum arkadaşlar. Çok güzel bu e, börek tarifi çok güzel arkadaşlar. Sizlerin de yapıp da denemesini isterim. Eğer denediyseniz, hoşunuza gittiyse bana yorum yazın. Beğendiğinizi söyleyin arkadaşlar. Ben de mutlu olurum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karışımım harika oldu. Evet. Hepsinin içini doldurdum arkadaşlar.
Hadi şimdi fırına koyalım arkadaşlar hep beraber.